İlk Neon çıktı değil mi? Sonra Zeri çıktı. Aynen öyle. Aynen öyle. Valorant'tan çalmışlar. Valorant'ta karakter beğenilince.
İnsan kendi oyunundan da çalmaz.
Yani.
Bu kadar da olmaz ya.
C S'de başka oyunlardan map çalıyor biliyorsunuz.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar hızlıca iki level olup saldıralım.
Hop.
Vur oğlum vur.
Abi ben size güveniyorum. Bot scuttle'a geliyorsunuz. Adamsınız.
Arda gelmiyoruz. Seninle bilerek kilimi çaldı.
Abi koşun koşun. İkinci alırsam kazanırız bu oyunu.
Oğlum o olay bitmedi mi iki scuttle olayı?
Abi bitti de adam size geliyor bak. Abi bot diff.
Nerede lan?
Abi adam buradan. Evet.
Eee? Hocam yardım yok mu? O geliyor, bizim jungle nerede?
Kestik mi onu?
Aa, sonra niye Scuttle'a gelmiyorsunuz? Ha, gelmeyiz ki abi, bizim jungle'a bak.
Abi adam scuttle aldı çünkü bir daha niye yürüyeyim scuttle'a?
Değil mi? Ha. Hocam. Hocam.
Senna nereye gidiyor?
Sen. Sen.
Aha. Güzel. Shen'in olayı çok iyi ya o. Kimse de teleport olmayınca.
Aynen aynen, T P yok. Adam zınk diye geliyor <laughs> yanına.
<laughs>
Güzel oluyor. Tamam, lane'i ittirelim.
İyi, Lee Sin üç bir de şey build'i off tank build'i kasıyor. Bir şey yapamayacak bence.
Hadi bakalım Arda, göreceğiz onu. Ben base'e dönüyorum. elli dört milyon yapmışız. Milyonda iyi durumdayız. Hızlıca base'imizi atalım.
Sakarya.
Arda için yapıyorum. Hep de bizim seninle tamamen kendine oynuyor bak. Tamamen kendine oynuyor. Hiç kimse umurunda değil. Buraya oynayacaklar bu arada. Corki paketle buraya geldi.
İyi. Helalsiniz.
Tamam.
Süpersiniz. Lee Sin burada rahat rahat oynayın bu arada.
Okey.
Da bana gelebilir misin artık? L B, L B.
T B görmüyor sana.
Abi vallahi yok. Kör bunlar ya.
Güzel. Güzel triple. Char'ın yapabileceği çoğu şeyi bildiğimiz için artık rahat oynuyoruz arkadaşlar. Yani bu benim dördüncü veya beşinci seri oyunum.
Abi ejderleri bu arada alırız ya.
Karakteri çözdük.
Ya artık başlayalım onlara.
Alırız. Sen gel. Kolay iş.
Helal.
Ezreal'dayım. Ezreal diyeceğim ben. Vazgeçtim.
Ha.
Shen oynadı burayı ya. Shen oynadı burayı. Shen'e yaz burayı. Shen'e yaz.
Hadi Senna.
Yaz Shen'e yaz.
Oo.
Shen'e yaz burayı çaktırmadan.
İyiyiz. Siz skor çıkarttıysanız okey baya.
Yani double attım. Shen'e yaz.
Lee Sin ya şu an tek sıkıntı. Onun da shutdown'u bir alabilirsen senin işine gelir.
Bana mı geliyor? Ha.
Yüksek ihtimal.
Çok korkmama gerek yok gibi. Çünkü Bard'ın muhabbeti bunda da vardır.
Yani.
Yokmuş.
Zor.
Oğlum Bard'ın muhabbeti yok mu bunda? Ben mi atamadım?
O zaman sen bitirirsin oyunu direkt.
Şu an iyiyiz. Bayağı iyiyiz. Lee'den bir K'yı alırsak oyun biter bu arada. Sen bas bas bas.
Başka adam yok zaten kanka.
Ben gelebiliyorum. Bas.
Tamam. Flash'ı gelmiştir bu elemanın da. Ay. Tamam tamam.
Yavaş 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 yavaş.
Ay.
Çok teşekkürler Eraycığım. onuncu ayın kutlu olsun. Can çalmam var.
LeBlanc helal. Abi Lee Sin kayıp her an gelebilir oraya.
Sıkıntı yok. Kuleyi aldık gibi.
Yo, veya Herald'da o adam.
Nerede işte ona göre oyun yapacağım.
Bence Rift'te o adam bizi gördüğü için.
Olur ne olmaz. Base attık. Tapa gidip tapta bir şey yokmuş. Tapa gitmeyelim. Bota da gitmeyelim. Mid'e gidelim şimdi. Mid'e gidelim. Konuşan kim? Yengemiz mi? Oğlum Arda lan. <laughs> Arda. <laughs> Of. Arda oğlum Arda. Şimdi arkadaşlar hızlıca koridorumuza geldik. Bu kadar güçlü değil miyim ya?
Abi ölüyor.
Tamam o zaman Lee Sin'i ölürüm daha iyi. Da niye hiç vuramadım ya? Kraken aldım işte.
Abi buraya yardım lazım.
Uçmaya çalışıyorum.
Çok iyisin Shen. Ah shutdown'ı bir alabilsen sen. Lütfen. Ya.
Bak bekleyip last hitleri alıyor.
Ah bir sende kalacaktı o.
Bekliyor alıyor last hitleri dümdüz.
Evet evet. Ya umarım vardır bir bildiği yani.
İnşallah. Adam şey oynamaya girmemiş ya. Destek oynamaya girmemiş. Bunun anda aşırı garip bir etkileşimi var.
Senna ne yapıyor ya? Niye bu adamın arkasına gidiyorlar? Aha barona girdik girdik gel.
Koştum.
Bu burada bir tek bunu keseriz.
Tamam.
Slowladım.
Lan abone geldi, oyun kasıyor.
Aldık.
Yatogami çok teşekkürler, hoş geldin.
Eritebilir miyiz? Erittik ya.
Kim geldi, kim geldi bak. Baron herkes istiyor Cene.
İstesinler, iki çarpım var.
Düş. İçemiyorum.
Adam sana getirdim ya.
Bir yerde ben geri kaçtıydım da niye bana getirdin harbiden?
Abi ben adam sana getirmek istemiyordum. Q'sunu dodge'larım diye flash attım.
Lan Baron gitti şu an. Yani. Çok bir şey çıkmıyor.
Senin ultisi duruyor.
Ama LeBlanc'ın duruyor, Shen'in duruyor, Senna'nın heal duruyor.
Abi senin ultisi duruyor. Çok iyisin. Ama adamlar ölmüyor. Ay Adro. Pentam var biliyor musun? Senin almazsa.
Oğlum öldüm artık da bir şey yapmıyor ki, bekliyor.
Ah.
Koruyucusu da var.
Gerçekten.
İnsan bir yürür önden, bir şeyler dener. Aa bekliyor adam ya. Hepimiz ölecek, öyle oynayacak paşam. beş on eşek LeBlanc alıyor farmlara. Tamam çıktı para. yirmi gold bekler, bunu alırız. Kanoslamış da gidiyor. Güzel oluyor ama. Navori mi alsam son eşyaya? Her, her bir yeteneğim dönsün istiyorum ben. Ama aklın sonu da güzel olur. Hiç bilemedim arkadaşlar. Tamam o gitti zaten. O ortada niye deniyorsunuz? Bırak. Çık oradan çık. Ejder yirmi saniye. Buna ne yapacağız?
Bunu salabiliriz bence. Fightlayacak güçte miyiz?
Vallahi bilemiyorum.
Denersek lose gibi ama şeyin de G A yok. Bu çocuğun.
Paket aldı Corki ya. Bırakalım bence.
Bence de.
Alamıyoruz. Değişik bir mekanik alamıyormuş. Alevi verdik. Tamam. Alsınlar arkadaşlar. Abartıp bizim maviyi falan isterler mi derken istediklerini öğrendim.
Abi onu da istesinler. Tamam burası not bad. Adro Tara. Penta. Vallahi penta. Ya tam bir neyse söylemeyeceğim abi şimdi.
Al işte.
Vallahi ben küfür ettim içimden ya.
Adam pentamızı çaldı. Ulan oyunu taşıyoruz. Eşek LeBlanc arkadaşlar. Eşek eşek. Gerçekten eşek bu adam.
Gerçekten ben sövdüm içimden ya.
Yani.
Rezil player abi dümdüz.
Devam.
Vasıfsız.
Şimdi red çıkıyor rakibin ama yetişirim ki.
İyi sen full build oldun o zaman.
Oldum.
Bir de şampiyon yeni ya, nasıl oynayacaklarını da bilmiyorlar karşısında.
Ya beni yakalayamazlarsa iş çok kolay.
Lee Sin orada zaten görmedin sen. Senna'ya falan dalmaya çalışıyor.
Ulaşamadı, ulaşamadı bana. Hocam Navori alıp sınırsız Z mi döndürsem? Yoksa aklın sonu alıp daha mı hızlı kayıtlayıp bir de büyü direnci mi kazansam? İkisi de çok mantıklı. Ben bunu yapacağım ya. Yani büyü direnci kazanacağım. Corki bir denk getirirse bayıltıyor. Singed A P vuruyor. Bu A P vuruyor. Bu A P vuruyor. Büyü direnci daha mantıklı geldi. Bu Hero'nun counter'ı Kalista mı diyenler arkadaşlar. Yani slow yiyor Kalista. Slow yerse zıplayamıyor. Bunu biliyorsunuz. Bilmiyorum. Oynamadım eşleşmeyi. Nightbro çok teşekkürler. Hoş geldin. Üçüncü ayın kutlu olsun.
Aa, bence bir tık alır ya Kalista'yı.
Ya bilmiyorum. Denemedim.
Ama kaybediyoruz biz.
Oynamanız lazım. Ultim gidiyor.
Shen'in ultisi yok abi.
Oraya oynamanız lazımdı. Shen'siz oynayacaktık.
Abi yani. Bizim çocuğun biliyorsun abi, baksana en önden kaçıyor.
Yani Senna çok kötü. Shen çok kötü. L B zaten maçı sattı. Aslında iyi oldu kaybettiğimiz açıkçası. Bu adamın win almamasına ben sevindim. Ama kazanılabilir bir oyundu. Zevkli bir oyundu. Char'ın potansiyelini gördük en azından. Ama iyi değillerdi. Yani bu adam hiç iyi değildi özellikle. Aşırı iyi oldu bunun kaybettiği. Ama keşke kazansaydık da diyorum yani. Bitti oyun. Shen'le Senna Preme Arda. Bir baksana.
Değil abi. Yok.
Doğdu bakalım ne yapacak? Bir kişiyi kesti. Diğerleri nasıl bitiriyor baksana. Aa, iki maçımda sattınız diyor. Denk gelmiş bak. Senna ile LeBlanc pire o zaman. Bak maçlarına denk gelmiş Shen'in. Yine satmışlar. Büyük ihtimal bu ikisi de o. Olsun. Sıkıntı yok. İyi denedik. İyi denedik. Hasar tablosunda da otuz üç K vurmuşuz. Yani Corki'den sonra bizim Corki çok vurmuş.
People talking, let them hate. Brand new party.